Amerika'nın Orta Batı bölgesinde dağlık, ağır silahlı ve askeri bir kente hoş geldiniz. Limestone. Bu kent korkaklara ya da pervasızca düşünenlere göre değil arkadaşlar. Çünkü bu haritada geceleri zifiri bir karanlık yaşanıyor. Yani bu haritada çantanızdaki el feneri sizin can simidiniz ve bir o kadar da tek düşmanınız oluyor arkadaşlar. Evet, herkese selamlar. Şimdi neden cümleleri, daha da neden videoya bu cümlelerle giriş yaptın diye soracak olursanız, çünkü haritanın e, açıklaması tam olarak bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Unturned yeni bir güncelleme aldı. Limestone güncellemesi herkese hayırlı uğurlu olsun. Haritanın hemen sizlere e, giriş açıklamasından bahsedeyim. Beni çok etkiledi. Ee, başta da söylediğim üzere geceleri zifiri karanlık ve ışık bizim can simidimiz. Bu şekilde bir cümleyle başlıyor. Buradaki her şey daha ölümcül ve tek başına hareket edecek kadar pervasız, herkesi yutmaya hazır. Hayatta kalamayacaksınız diyor arkadaşlar bu haritayı yapan e, yapımcılar. Ziyaret merkezinden alınan broşüre göre bu haritada turistik yerler arasında dağcılık, hedef atıcılığı ve balıkçılık yer alıyormuş. Ancak eyaletin merkezi yani şehir merkezi Pinehurst'ü de unutmayın. Orada çok güzel Double Decker Donuts'ta lezzetli donutlar deneyebilir. Şehir galerisindeki muhteşem sergiyi ziyaret edebilir. Ya da Otel Baxter'da unutulmaz bir gece geçirebilirmişiz arkadaşlar. Ayrıyetten e, yapımcılar bir cümle daha kurmuş. Dedikoduya göre bölgedeki dağlar, parantez içinde ve sadece onlar değil, parantezi kapatalım, birçok sır saklıyormuş. Bazıları ürkütücü, bazıları ise çok faydalıymış. Tabii ki onlarla nasıl başa çıkacağınızı biliyorsanız diye de bir not düşmüş. O yüzden arkadaşlar Limestone güncellememiz hayırlı ve uğurlu olsun. Haritamız tam olarak hayatta kalamayacaksınız diye bir cümleyle başlıyor. Anladığınız üzere. Şimdi neden bende bir M dört, bir çanta ve bir kürek var derseniz, az önce şu köprü altında video girişi yapmaya çalışırken birisi bana M dört ile sıka sıka koştu. Tabi mermisi bitti. Ben de onu el feneriyle öldürdüm. Cani olan ben değilim. Parantez içinde parantezi kapattım. <laughs> Her neyse. Ee, video girişinden önce ufak bir etrafta gezdim ve bir tane zombi beni tek vuruşta öldürdü. Yani kesinlikle haritanın e, girişindeki hayatta kalamayacaksınız cümlesi doğru söylüyor. Şimdi home tuşuna basalım. Şu açılan ekran bir parlaklık arttırma programı görmüş olduğunuz üzere. Yani bu harita için kesinlikle birebir. Aslında değil. Çünkü parlaklık programı bile bu haritada geceleri işe yaramıyor arkadaşlar. Ben yine önümü göremiyorum maalesef ki. Şimdi evet. Etrafa bakalım. Şöyle bir M dördümüze bakalım. Mermisi kalmadı maalesef ki. Harita düştü adamdan Allah'tan. Etrafı görebiliyoruz. Haritamız bu kadar. Pinehurst şehir merkezi. Burada biz şu anda bayağı bir dağlık alanlardayız. Çevremizde bir tek akarsu var. Şurada birisi mi gömülmüş bu arada? Bir mezarlık var.
Evet, gerçekten bu arada gece oluyor. Ah, gece oluyor. Şu, şu zombileri temizlemek istiyorum ama bir yandan da çok korkuyorum. Çünkü e, bir tane zombi bana tek attı arkadaşlar. Bildiğiniz zombiler tek atıyor. Sanırım bu harita gerçekten e, dediğini yapıyor. Walkie talkie var. Walkie talkie güzel. Walkie talkie iyidir. Birileriyle iletişim kurmamızı sağlar. Şurada bir cephane görüyorum. Ama boş, tabii ki de boş. Boşsa almamıza gerek yok. Şurada bir çantalı bir zombimiz var. Kesinlikle bu zombiye bakacağız. Bu arada bu haritayla birlikte e, söylemeyi unuttum arkadaşlar. dokuz tane araba, e, bir tane helikopter, iki tane motosiklet, üç adet de taret eklenmiş. Ve bunun yanı sıra birçok da, aslında birçok değil ama birkaç tane de hayvan eklenmiş. Büyük bir ayı eklenmiş, e, indi eklenmiş. Şu bahçeye hani e, zenginlerin bahçesinde genelde olur. E, cüce heykelleri olur ya arkadaşlar. Ha, tam olarak e, o heykellerin hayvan versiyonu eklenmiş. Yani denilene göre hayvanlar statüsünde o heykelin resmi var. Umarım ormanda bir yerde karşımıza, üzerimize koşan bir cüce heykel çıkmaz. Çok korkarım. Yani bahsedilen sırlardan birisi oysa gerçekten bayağı korkarım arkadaşlar. Umarım e, sevimli bir dostumuzdur kendisi diyorum. Şu zombiyi de halletmem gerekiyor. Hatta şurada balta var. Çok çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü zombiler arkadaşlar çok ama çok seri hareket ediyorlar. Ee, ve gerçekten kesinlikle dost canlısı değiller. Tamam. Dürbün çok güzel. Dürbün bayağı iyi. Tamam. Tahıl mıydı bu? Yeriz. Silah parçası alalım. Şimdi ikiye el fenerini koyma vakti geldi geçiyor arkadaşlar. Hava kararıyor. Ee, gerçekten hava inanılmaz karanlık oluyor. Şaka yapmıyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Yani oyunda gerçekten şöyle söyleyeyim. Hatta şöyle yapabilirim bir Shift üç yapalım. El fenerimizi üçe koyalım. ikide e, baltamız olsun. Taba basarsanız ve bir eşyaya sağ tıklayıp shift, shift'e basıp üç, dört, beş, altı herhangi bir tuşa basarsanız arkadaşlar onu aktarabiliyorsunuz. Bakın el feneri üçte, balta ikide. Yani baltayı çıkartmama gerek yok. Bunu da bana e, sağ olun siz izleyenlerin bana göstermişti. Daha doğrusu birçoğunuz bana bunu yorum olarak belirtmiştiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Burada ne var? Çivi var. Çiviye gerek yok. Yani çok fazla şey yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. El fenerini kullanmamamız gerekiyor. Oyunun, yani daha doğrusu haritanın açıklamasında el feneri sizin can simidiniz derken şaka yapmıyordu. Şu an etrafı görebiliyor musunuz? Ve bende parlaklık programı açık olmasına rağmen böyle görüyorum. Parlaklık programı olmadan nasıl gözüküyor hemen bir bakalım mı?
Tam olarak böyle gözüküyor arkadaşlar. Parlaklık programı yokken böyle. Parlaklık programımız açıkken de etraf sadece bir tık aydınlanabiliyor. O yüzden el feneri her türlü kullanmamız gerekecek ama tabii ki de bir taktikle, hemen taktiği de göstereyim. üçe basıyoruz, bırakıyoruz. Basıyoruz, bırakıyoruz. Yani sadece gideceğimiz yöne bakıp geri kapatıyoruz. Çünkü bu haritada el feneri bizim cam, cam nereden çıktı? Can simidimiz olduğu kadar can düşmanımız da arkadaşlar. Çünkü etrafı görmek için kullandığımız el fenerini bir başka oyuncu da fark edebilir ve hemen şu şekilde silahını sarılıp ışığın geldiği noktaya doğru ateş edebilir. Ve tam olarak bunu yaptığı anda öldük. Çünkü yirmi yedi canımız var. Zaten zombiler, e, sanırım ki tek atıyor. Yani en azından öyle düşünüyorum. Evet. Bir silah sesi. Bir silah sesi. Hem de öyle böyle bir silah sesi değil. Nereden geldi? Hemen şöyle bir bakalım. Warden'den geldi. Warden Komplex'ten geldi. Warden Kompleks neresi oluyordu? Daha önce varmadık. Daha önce gitmedim. Maalesef sadece şehir merkezine gidebildim. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Şurada bir tabela var. Tabela var. Not tamam. Okuyamadım tam. Işığı hemen kapatmak zorundayız çünkü. Wow! Wow! Wow, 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 wow. Mayına bastık arkadaşlar. Mayına bastık. Hatta basmadık sanırım. Yanından geçtik. Yanımızda patladı çünkü. Bildiğiniz havaya uçtuk arkadaşlar az önce. Farkında mısınız? Az önce bildiğiniz havaya uçtuk ya. Şakasız söylüyorum. Gerçekten, ee, burada hayatta kalmak gerçekten sanırım imkansız olacak. Çünkü haritayı, e, keşfedene kadar birçok kez öleceğiz muhtemelen. En azından olsun. E, silahımızı geri aldık. Silahımızı geri aldık. Hatta dürbünümüzü de geri kaptık. Dürbünümüzü de geri kaptık. Tamam, sadece baltamız eksik. Gerçekten şaşırdım ya. İnanılmaz, inanılmaz şaşırdım hem de. Yani tamam. Tekrardan doldurulabilir bir şöyle yapacağım bir saniye.
Tamam. Diğerinin şarjörünü çıkarttım. Böylelikle ee, o burada daha iyi bir e, scope bulduk. Bu böyle, tamam. Diğeri daha uzunlamasına. Daha bir sniper scope'u bulduk. Daha çok işimize yarar. Tamam. Güzel. Güzel. Şurada bir tane daha. Silahları maalesef ki şarjörlerini alacağım. Ve yere atacağım. Neden dönüştürmüyorsun abi silahları derseniz arkadaşlar, diğer oyuncular boş silahları bulsun, benim için daha iyi. Çünkü anlaşılan zombiler bayağı bir sağlam tek atıyorlar. Yani onların eline boş silahın gelmesi benim avantajıma gelir. Boş silahı belki dolu zannederler ve ölebilirler. Zombiye, zombiye dokunmamamız gerekiyor. Çünkü gerçekten yetmiş beş canım varken zombi tek bir, e, vuruş yaptı ve ben öldüm. O yüzden şu anda zombilerin tek attığını düşünüyorum açıkçası. Yani öyle değilse de maalesef ki şu anda düşüncem artık bu yönde oldu. Bu yüzden korkuyorum, anlayın beni. Tamam, burayı zaten biz araştırmıştık. Tekrardan Warden'e doğru gitmeyeceğim. Bu sefer haritamız yok. Maalesef haritamız yok. Bu kötü oldu. Şöyle bir köprü altından ilerleyeceğim. Buralar spam noktası aynı zamanda. O yüzden bir tık korkutucu ama şurada ileride bir çiftlik vardı sanırım. Gündüzken fark etmiştim. Hatta şu tahıl deposu galiba. Şurada uzun değişik olan şey tahıl deposu olması gerekiyor. Şöyle bir ilerleyelim. Yavaşça karaya çıkınca ışığı açacağım. Bu sefer ışık açık gideceğim çiftliğe. Gerçi çiftlikte mayın olma ihtimali yok. Galiba o alana özeldi orası ama ne olur ne olmaz ya. Götümüze en azından tır-, tırmık batmasın diyorum. Tamam. Buna gerek yok şimdilik. Zombiler çok hızlı. Bu arada uyandırayım arkadaşlar. Aşırı hızlılar. Aşırı şekilde hızlı hareket ediyorlar. Hiç hoş değil. Tamam, alalım. Ee, hızlıca şey yaparız. Tohumlandırırız ve yemeğimiz olur yani en azından. Su deposu ama boş. Okey. Sıkıntı değil. Tırmık var. Dolaptan pantolon çıktı. Evet. Pantolon çıktı. Yani bu çiftlik bize pantolon sundu arkadaşlar.
Tamam. Sizleri bir güzelce temizleyip bu çiftliğe bence yerleşebilir miyiz? Bence yerleşebiliriz. Niye olmasın yani? Çiftlik sonuçta spam noktasına yakın. Wow! Korktum. Korktum çünkü zombiden vuruş yememem lazım. Zombiden vuruş yememem lazım. Çünkü tek atıyorlar diye düşünüyorum. Tek attıklarını düşündüğüm için şu an, e, götüm götüm kaçıp duracağım abi zombilerden maalesef ki. Tamam. Çanta güzel oldu. Çanta güzel oldu. Birkaç bir şey topladık. Bir de su doldurabilirsek tam olur aslında. Vay, gözlüklü bir zombimiz var. Hem gözlüklü hem de şerif zombi. Şöyle yapacağım. Şu iki tohumu bir ekebilir miyim? Aa, gübre diyor. Vay, gübre istiyor. Yani direkt ekemiyoruz şu an anlaşılan. Tarımcılık geldi galiba ya. Arkadaşlar anlaşılan artık toprağa kazıp gübreleyip vesaire ekme gibi bir şey gelmiş olabilir anladığım kadarıyla. Yani gerçekten tarımı tarım gibi yapacağız sanırım. Yani bu güncellemeyle birçok şey eklendi anlaşılan. Çünkü craft ekranı da birazcık değişmiş. Hatta birazcık değil, bayağı değişmiş. Yani bu güncellemeyle birçok şey eklendi gibime geliyor. Göreceğiz, tecrübe edeceğiz. Ama harita güzel. Harita fena. Bu haritayı çok beğendim çünkü harita gerçekten tam hayatta kalma, e, senaryosunun yaşanacağı bir haritaya dönüşmüş. Binalar, objeler, ormanın şekli, işte daha bir grafikleri daha bir hoş. Şurada bir şey var. Vay. Şurada bir şeyler var bu arada. Neresi olduğu hakkında da hiçbir fikrim yok. Acaba bir dinlenme tesisi mi? Bir otoyol mu? Şu an koşuyorum ama hata da yapıyor olabilirim. Tamam, hafiften bir takıldık. Işıktan gitmeyeceğim. Işığa gözükmeyeceğim. Oo, o yola çıkmışız arkadaşlar. Şehire geldik o zaman. O zaman şehire geldik. Şu an ışık açmadan buradan bir ilerlemek istiyorum.
Aşağıda bir asker zombi var. Köprüdeyiz. Aşağıda bir askeriye var anlaşılan. Evet, aşağıda güzel dolu bir askeriye görüyorum hocam. Ben şu an bir askeri alandayım anlaşılan. Evet, askeri alanın otoparkı tarzı bir şey. Üstünde de yol geçiyor. Şuraya atlarsak bence birçok şey görebiliriz. Wow, tele takıldı, tamam. Şuna baksanıza ya. Yalnız var ya beyler, harita gerçekten adının hakkını veriyor ya. Hani bu haritada hayatta kalamayacaksınız diye söylediler. Önce bir şaka zannettim ama abi harita adının hakkını bence taşıyor. Şuraya atlasak çıkar mıyız? Bence çıkarız ya. Hop, zombi geldi. Zombiler anlaşılan duyduğu anda, gördüğü anda. Şu an bilerekten küreyi almıyorum. Çünkü küreyi alırsak göremiyoruz arkadaşlar. Silah da ateşlemek istemiyorum. İşimi sessiz sakin halletmek. Sakin. Evet, birisi ışık açtı. Birileri var. Birileri var arkadaşlar. Tamam. Birileri var. Felaket şekilde birisi zombiye taradı. Zombiye sıktı yani. Şurada bir smoke'umuz var. Ee, şarjörlerimiz de var. Sıkıntımız yok. Ama zifiri karanlık. Şu an işte, e, haritanın ışık sizin can simidiniz sözünün ışık sizin can düşmanınız sözüne evrildiği noktaya geldik. Az önce ışık bizim can dostumuzken şimdi ise can düşmanımız. Işığı açan kaybeder gibi bir ortamdayız şu anda. Evet, tam olarak gerçekten öyle bir ortamdayız. Bu birazcık sıkıntı oldu açıkçası. Ama şöyle bir bakmamız lazım. Oh! Baya kötü vurdu. Baya kötü vurdu hocam.
Tamam. İyi durumdayız. İyi durumdayız. Birazcık hızlanacağım. Çünkü e, zombiyle uğraştığımızı görüp adam köprüden atladı diye gördüm. Yanlış görmediysem. Şu ağacın bence dibine geçersek. Oh, bayağı bayağı zor. Bayağı zor. Harita bayağı zor. Şimdi ne yapmamız gerekiyor diye bakıyorum. Sağlık açısından çok kötü durumdayız. Sağlık açısından çok kötü durumdayız ve canımız maalesef ki kendi kendine yenilenen bir durumda değil. Şuradan köprüye çıkacağım. Işık açtı aşağıda. Wow, yat. Şu an bilerekten zombilerin koştuğu alana doğru maalesef ki rastgele ateş etmek durumunda kaldım. Çünkü el fenerini elime alırsam onlar bana daha rahat sıkardı. Maalesef ki el feneriyle birazcık aşağıdalar mı diye göreyim diye uğraşırken mermi yedik arkadaşlar ve bu bizim sonumuzu getirdi maalesef ki. Gerçekten evet, bu harita e, hardcore bir survival haritası olmuş bence. Ben beğendim. Burada gerçekten güzel serilerin geleceğini düşünüyorum kanalımız için. Şimdiden burada bir hayatta kalma serisi kafamda canlandı bile açıkçası.
Yani gecelerin hakimi olmak için bütün her şeyi denemek e, gerekecek bu haritada. Ya da bir gece görüşü falan. Ee, evet. Güzel bir harita, ben beğendim. Umarım sizler de sevmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de direkt Steam, e, Steam'de mağaza sayfasına giderek güncellemeleri takip edebilirsiniz. Daha detaylı güncellemeleri öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.